Merhabalar Ayşenur Aslan.
Merhabalar sevgili Yavuz. İyi akşamlar.
Kötü, kötü, kötü bir günde e, tabii kötü olayları konuşuyoruz.
Çok.
Şimdi Metin Gürcan'la konuşurken bu meselenin daha çok başımıza artacağına ilişkin işaretleri de bize aktardı.
Hı hı.
Ama bir tarafıyla da e, biz gazeteciler için de enteresanlık barındırıyor. Artık alıştığımız da bir şey. Hemen yayın yasağı geldi. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu hatırlattım.
Evet, evet.
Ambulanslardan önce geldi diye. Sen de bir protestoda bulundun herhalde.
Evet, evet. Ee, şöyleydi benim verdiğim altyazı. Sultanahmet'te bir şey oldu, bir şey de değil, bir şey oldu. Yani hani iyice artık e, ridiküle etmek için e, ironi e, olsun diye öyle bir başlık verdim.
Evet. Hı hı.
Çünkü yani on kişi ölmüş, on beş kişi yaralı, bir patlama ve muhtemelen canlı bomba.
İstanbul'un kalbinde
İstanbul'un kalbinde bütün dünya e, şakır şakır haber veriyor, canlı yayın yapıyor.
da
Ama sen bunu yasak, bir kere neyi yasakladıklarını anlamadık.
evet.
E, ben hatta e, canlı yayındaydım. E, rejideki arkadaşlarımdan rica ettim. Bana okur musunuz dedim şu RTÜK'ten gelen yazıyı. RTÜK'ten e, her zamanki yazı gelmiş, o e, malum e, yazı.
Klasik Başbakanlığın başvurusu üzerine falan diye devam eden.
Evet, uygun uygun görülmüştür vesaire diye. Şimdi e, bugün e, bu olaydan sonra yarınki programda da paylaşmak üzere e, nelere yayın yasağı getirilmiş, ne gibi olaylar gizlilik kararı alınmış, onlara bir bakayım dedim.
Hı hı.
E, Valla şimdi bak, bütün bu önemli patlamalara tamam hepsine ama şunu hatırlamıyor olabiliriz.
Hepsini herhalde. <laughs> Ben istisna olduğunu zannetmiyorum.
E, mahkemeden Rıza Sarraf hakkında eleştiri yasağı geldi mesela.
Evet. Yani söyleyince hatırladım doğrusu.
Şimdi evet, e, yanı sıra e, mesela e, her türlü yorum, eleştiri yasak vesaire diye son zamanlarda görmeye başladık.
Evet.
E, hani filan görüntü çok kanlıdır, ona yasak gelir. Hiçbir zaman bir haberin bütününe yasak gelmez. Ben doğrusunu istersen bu konuda RTÜK'ü falan suçlamıyorum. RTÜK'ü de suçlamıyorum, iktidarı da suçlamıyorum. Aralarında Halk T V'nin de olduğu bütün radyo, televizyon, gazete yöneticilerini, yayın e, yönetmenlerini vesaire suçluyorum.
Yönetmenlerini.
Şu nedenle yahu e, böyle bir şey olmaz. Bunu dinleme, bana göre buna karşı çık ve ondan sonra mahkemelik ol, oradan istiyorsan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşı bunu. Bir habere yasak gelmez. Haberin bir unsuruna yasak gelir. O da her ülkede olmaz. Ee, Irak gibi e, ülkelerde olur ya da işte bizde şimdiki olduğu gibi. Ya da Kuzey Kore'de her şey yasaktır.
Hı hı.
E, çok kanlı.
Yani Fransa'da yakın zamanda gördük yani değerlendirmeyi.
Evet, olmadı.
E, hemen <clears throat> olmadı, evet.
Canlı yayın yapıldı. Ee, sevgili Yavuz hatırla.
Evet, evet.
Canlı yayın yapıldı. O e, katliamdan sonra kaçan iki terörist bir yerde e, izi bulundu.
Evet.
Oraya baskın yapıldı. Oradan canlı yayın yapıldı görebildikleri kadar yerden. Daha önceki bir olayda e, bir şarküterinin dışından e, görünen e, bayağı da heyecanlı e, anlar vardı orada.
Evet, onu da hatırlıyorum. Charlie Hebdo e, katliamından sonraki olayı söylüyorsun. Şarküterinin hemen dışındaydı.
Evet, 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 doğru.
Hı hı.
Yani onun e, mesela görüntülerini biz canlı olarak e, izledik.
İzledik.
Charlie Hebdo ya da daha sonra Paris katliamı sırasında bütün o görüntüler anında paylaşıldı. Bulunduğu anda paylaşıldı.
Ya enteresan bir şey yani şimdi <laughs> evde evde Halk T V açıksa ben bunu izleyemiyorum.
Yani ne oldu orada? Yayın yasağı getirilmediği gibi
C N N Türk açıksa izleyemiyorum. Ama çeviriyorum C N N International'dan ben Sultanahmet Meydanı'nı canlı olarak izliyorum.
seyrediyoruz. Evet, evet.
E bu deve kuşu misaldir. Yani kafayı gömüyorsun, yok farz ediyorsun. Türkiye'deki insanlara vermiyorsun ama bütün dünya biliyor. Böyle bir e, gerçekten çok enteresan, isyanda da çok haklı bulduğumu, desteklediğimi söylemem lazım.
Hayır, ben gerçekten e, genel e, yönetmenlere, genel e, yönetmen yardımcılarına, patronlara, her kimse onlar, benim lafım onlara, neden kabul ediyorsunuz canım, bunu nasıl kabul ediyorsunuz? Bir haberin tümüne yasak getirilemez.
Ama bir dakika, yani bir beyaz bir bir beyaz olayın üzerinden konuşuyoruz bunu. Yani bir beyaz şovda, beyaz şovdaki bir cümle, bir çağrı üzerine yapılan, edilen özürlerin sayısını ben unuttum.
Vallahi ama bir şey söyleyeceğim. Hayır, hayır, hayır Yavuz, hayır Yavuz.
Yani
Tersini tersini düşün. Biz e, böyle olduğumuz için beyaz olayı yaşandı. Beyaz olayı yaşandığı için şimdi böyle davranmıyoruz. Biz böyle davrandığımız için.
ya ben beklentimi azalttım diye söyledim. Onun için söylemek istedim.
Hayır, anladım, anladım ne demek istediğini.
Hı hı.
Tabii ki gayet iyi anladım ama tam tersi cereyan etti.
Hı hı.
Biz sustukça, e, yasaklara boyun eğdikçe, üzerimize gelindiği anda sindikçe e, tepemize çıktılar. Yani e, hakikaten ambulanstan önce şey mi gelir canım, yayın yasağı mı gelir? Ya durun hele, ne oluyorsunuz?
İlk akla gelen yayın yasağı haline geldi artık. İlk akla gelen.
Yani Soma, Soma'da yayın yasağı, e, dört bakan rüşvet hikayelerinde yayın yasağı, Rıza Sarraf'a eleştirilere yasak. Ya artık hakikaten komik hale geldi. Komik hale geldi. Neyi e, yapıp yapamayacağımızı biz haber olarak Başbakanlıkta bir birim kursunlar. Oradan ya da zaten e, anlarız, Anadolu Ajansı'na bakalım, ona bakıp e, karar verelim.
Önden izin alınır.
Böyle bir böyle bir şey olmaz. Acısı işte e, işin vahimi bunu kabullenmektir. Üzerine varıldığında da beyaz gibi özür dilemektir. Bu bizi mahvetti ve korkunç bir yere götürüyor. E, Çok hazin Sami Selçuk ki e, profesör, e, eski Yargıtay Başkanı dedi ki hukuk ve yargının geldiği durumdan tiksinti duyuyorum dedi.
Eski Yargıtay Başkanı.
Tiksinti kelimesini kullandı. Sami Selçuk gibi, evet, evet çok sen de çok iyi tanırsın.
Ki çok dikkatli bir insandır bu tip konularda. Çok iyi tanırım.
Yani e, olağanüstü kelimelerini özenle seçen bir insan bunu söylüyorsa eğer, geldiğimiz yere bak, ben de dönüp mesleğimden tiksinti duyuyorum noktasına gelmedim ama çok yaklaştım. Çok ayıp yani, e, bunu kabul etmek çok ayıp. İktidarlar e, elbette bizim başımızdan sopayı eksik etmek istemezler. Elbette e, her şeyi yasaklamak isterler. Ne güzel. Güneydoğu'da hiçbir şey olmuyor. İşte Sultanahmet'te bir şey olmuş ama ne olduğunu boş verin. E, ay biz buna boyun eğeceksek bırakalım gidelim. Gerçekten bırakalım gidelim biz bu işi.
Evet. Çok teşekkürler Ayşenur Aslan. Hem protestonu hem de hissiyatını birebir anlama imkanımız oldu.
<laughs> Hayır, vallahi yani hakikaten bazen çıkıp e, bağırmak istiyorum.
Katıldın, bilgilendirdin.
Gene bu bu e, düşük volümlü bir isyandı.
Ben seni tanıdığım için yüz ifadeni de görebiliyorum buradan. <laughs> Çok teşekkürler katıldığın için, sağ olasın.
<laughs> Öpüyorum sevgili Yavuz. Hoşça kal.